Heyelanları yani bayağı zorlu geçti çekim dönemimiz aslında.
Ee, ve
Galiba sen ağaca tırmanırken kolunu falan da sakatlamış.
ha şey çizikler, yarıklar normal.
Ya da bir şey olmuş.
<laughs>
Ama onun dışında bir de biz oradayken yani muazzam yağmur yağdı ve kar yağdı hatta Eylül
Kar yağdı.
Ha.
ayında.
Tabii.
Ee, ve e, yukarıdan yani biz işte Fırtına Vadisi'nde çekim yapıyoruz ve yukarıya Ayder Yaylası'na çıkarken e, bayağı kayalar falan e, yolu kapattı.
Düştü. Yani bizim servis araçlarımız geçerken oradan yukarıdan kayalar düşüyordu bayağı büyük büyük yola.
Yani her türlü şey başımıza geldi ve e, o yüzden hani Karadeniz'i gerçek yani orayı gerçekten yaşadık biz e, filmi çekerken.
Ama pes etmedik. Evet. Evet.
Hoş bir macera oldu değil mi?
Çok.
Kesinlikle.
Bu kamera arkası görüntüler var.
Aa ne güzel.
Ha, onlara bakalım.
Tamam.
Tamam.
Enerken deremene korsopanlalme, diken aldım emene, ela ela leose.
Şu dağların yoluna.
Doğu Karadeniz ve çalıştığımız yöre o kadar elverişli ki, yani kamerayı koyun, gördüğü şey çok güzel. Yani bu avantajı elbette yine dönüp tekrarlıyorum, bir belgesel yapmıyorduk, bir drama içinde bize çok olağanüstü fonlar oluşturdu. Olağanüstü ışıklar sundu, olağanüstü derinlikler sundu, olağanüstü dumanlar, puslar, bulutlar sundu.
Biz e, bu mekan seçer, e, seçerken, e, biz çünkü yönetmen o da, evet görsel müthiş, e, hikaye çok iyi ama o kadar zor olacak hiç düşünmedik. Bir gün yağmur yağdı çok.
Ama orada artık bakışın onda.
Yağmur yağıyor, ha hazırlanayım, hadi içeri gireceğiz. Yok sis basıyor, hadi evin içine giriyorsunuz. O doğayla çok cebelleştik.
Oyun.
Manevi olarak bir hazırlık süreci var e, karaktere bürünmek açısından. E, o işin madde kısmı, şey e, manevi kısmı, bir de madde kısmı var. Somut olan kısmı. Somut olan kısmında da işte şive çalıştık, işte horon çalıştık, işte bıçak horonu denen bir şeye çalıştık.
Ha, iki, üç, dört.
Güzel.
Ben
En aşağı tut beni ela ela lose. En aşağı.
Her insanın aşkla yoğrulması ve bireysel olarak dini inançları e, insanı insan yapan önemli şeyler. Bunların hesaplaşması, değmesi, ayrılması, bazen birbirini bloke etmesi bana bir filmde işlemek için e, muhteşem konular olarak geliyor.
Keyifli değil mi?
Çok. Set aralarında herkes toplanıp oynuyordu. Hani kameranın kurulmasını beklerken falan.
Dizide de herhalde çok keyifli e, kamera arkası görüntüleriniz vardır.
Var. Çok.
Ama nasıl bir sarkaç hareketidir? Karadeniz kızı sonra roman oluyor. İkisini de oynasın.
Hem çok yakın hem çok uzak.
Evet. Şimdi sana birkaç soru soracağım. Sen de yorumlamanı rica edeceğim.
Peki. <laughs>
Bütün kadınlar sönmektense yana yana tükenmeyi yeğlerler. Ne dersin?
Onaylarım galiba.
Montreal anladın. Sence?
E, bence de.
Senin tanıdığın kadınlar içinde böyle mi?
E, bence de. Evet, onaylıyorum yani.
Erkekler?
Erkekler de aynı şekilde. Yani genelde insanlar için söyleyebiliriz bunu. Kim sönmek ister ki? Yani yani yana yana tükenmek daha cazip görünüyor en azından.
Evet. Alevlerin içinde. Peki kadın melek ile şeytan arasında tılsımlı bir köprüdür.
Hmm, mümkün.
Sence?
Ee, ya bu bir metafor ve bana pek yani bilemiyorum.
Gelmedi.
Yani çok biraz e,
Bazı akım bir söyleme. Sevilen kadın bütün kadınlardan daima güzeldir.
kesinlikle katılıyorum.
Sevenin gözüyle.
Kesinlikle.
Sevenin gözünden.
E tabii. Ama sevilen kadın kendini öyle hisseder mi?
Ee, kadını sevip sevmediğine bağlı. Seviyorsa hisseder.
Bence bu kadının sevip sevmediğine bağlı değil. Yani kadın sevildiğini belki de bağlı. Bilemiyorum. <laughs> Kayboldum şu anda. <laughs> Belki de bağlı.
Allah kadının dehasını kalbine koymuştur. Çünkü kadın dehasının bütün eserleri aşk eserleridir. Lamartine.
Değil galiba.
Yani
Yani tabii ki hani bu da geçerli bir şey ama e, bütün kadınlar için geçerli olduğunu düşünmüyorum.
Bazıları daha mı köşeli?
Ee, çok örnek var. Tarihte de var yani. Aklıyla, mantığıyla düşünüp e, tarihi değiştiren kadınlar var.
Evet.
Aşkı kullanıp ama aşkı beyninde yaratıp sunup tarihi değiştiren kadınlar var.
Belki o da tarihi değiştirme tutkusu ve aşkı diyebiliriz hissederek.
Belki.
Peki erkeklerin tersine kadınlar sevildikten sonra arzu etmeye başlarlar. Doğru mu?
Hmm. Eee, valla kadınları anlamadığım için bilemiyorum. Bu kadın bir kadına sormak lazım bunu.
Bilmiyorum bu kadınları diyor.
Sen ne diyorsun?
Doğru olma payı çok yüksek.
Sevildiği zaman. Çok farklı.
Sevildiğini hissettiği zaman arzu etmek.
Evet.
Evet.
Senin zannediyorum güzel bir analitik tahlilin olabilir bu konuda. Dostoyevski'den. Kalbi olup da aklı olmayan bir kadın, tıpkı aklı olup da kalbi olmayan bir kadın kadar mutsuzdur.
Aklı olup kalbi olmayan, kalbi olup aklı olmayan.
Kalbi olup da aklı olmayan,
Bence doğru.
Emin değilim.
bu çalışmalar gördüğünüz gibi tarihe ismini yazdırmış düşünürlerden.